Şu anda Gümüşdere köyündesiniz. Sarıyer Gümüşdere köyündesiniz. Buranın hikayesi, burası bir tarım köyü. Yani öyle söyleyeyim size. İstanbul'a çok yakın. Sarıyer'e 12 kilometre, şehre 24 kilometre mesafede. Şehrin içinde artık olan bir, aslında hala üretimin devam ettiği, üreticisiyle, seralarıyla, modern tarım sistemleriyle iyi tarımın yapıldığı ama alanın içinde hem hayvancı, kendi döngüsü içinde dönen bir alan aslında en önemlisi o. Yani öyle diyeyim size. Yani hayvancılık da var, gübresi kullanılıyor. Yani kendi içinde de dönebilen bir alan. %90'ı zaten tarımla uğraşıyorlar. Bu arada ziraat mühendisiyim ben zaten. Bitirdikten sonra zaten İstanbul'da tarım alanları, gönlüm tarım ama bulamadığım için bir dönem peyzaj yaptım. Sonra dedim ki peyzajda da çok fazla kimyasal kullanılıyor. Yani bu bana göre değil. Kilyos'ta bir 12 dönüm üzerine bir arazide işte Urban Garden'ı kurdum. İnsanların eli toprağa değsin, temiz tarım yapalım, bilsinler, anlatalım, seminerler, şeyler falan diye. Sonra orada bir şanssızlık oldu. Daha doğrusu insanoğlunun hırsından mal sahibi hani benim deyince. Sonra benim de pazardan tanıyordum, benim pazardan alışveriş yaptığım Gümüşdereli, Gümüşdereli, Gümüşdereler her yerde bilinir yani. Gümüşdereli deyince sebze gelir akla zaten yani bütün her yerde. Feriköy olsun, Şişli olsun, her tarafta. Çünkü bu insanlar 100 senedir buradalar ve 100 senedir tarım yapıyorlar. Onlar Beyhan Hanım seni bizim oraya alalım, sizin orası neresi Beyhan Hanım, sizi buraya alalım derken kısmet oldu. Ve ben burada şimdi tarıma devam ediyorum. Onu da yani şöyle devam ediyorum. Yine herkese demek istediğim gibi bakın böyle de oluyor. Yu anlatmaya çalışıyorum. Hem üreticiye hem tüketici demiyorum. İhtiyaç sahiplerine. Tüketici lafını hiç sevmiyorum çünkü tüketmek çok kötü bir kelime geliyor bana. İhtiyaç sahiplerine bilinçlendirmeye çalışıyorum. İşte her yerde konuşuyoruz, ediyoruz, eğitim veriyoruz, anlatıyoruz. Sen dersen ki bana, benim tohumum temiz, temiz kardeşim, toprağım temiz. Tamam mı? Bak her bir şeyim. Suyum, evet kirli değil kullandığım. Ve benden çıkan gıda temizdir. Adili falan sonra bak. Önce temiz. Önce temiz.
Bunu hiçbir şekilde %100. Anca niye diyoruz hep güvene dayalı tarım, güvene dayalı tarım. Sen bana güvenirsen üretici olarak ben, değil mi? Bilirsen ki Beyhan abla sıfır, hiçbir şey. Bak 20 senedir yapıyorum, bir kişi diye. Beyhan abla böyle. Sen benden gönül rahatlığıyla yiyebilirsin, değil mi? Ben niye olmadı? Ne markalaşma, ne bilmem, bunun arkasına sığınamam. Onun için her yerde güvene dayalı tarım diyor. Belki ütopik gelecek. Hiçbir zaman büyümek istemedim. Çok büyüyebilirdim. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Ben bir yaşam savunucusu gibi bir şeyim, anladın mı? Belki kendim bu misyonu edindim. Anlatabiliyor muyum? Size onu dedim. Ben bunu bir yere kadar yapacağım. Yani yapamayacağım zaten artık. Yapmayacağım da yani. Ben bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ben 12 senedir, 15 senedir bu işi yapıyorsam, zaten başlangıcı da Urban Garden öyle çıktı. İnsanları çoğaltmak ve anlatmak yani derdim benim oydu. Tarım, gıdayla. En önemlisi toprağın canlılığı. Sen bunu öldürdükten sonra hep onu derim. Üzerinden canlı bir şey çıkarmaya çalışıyorsun. 5000 tane koyup. Ondan sonra onu da yiyip kendin canlı olmaya çalışıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Onun için en önemlisi toprak. Binlerce mikroorganizma hala bu dönemde bile toprak bilimini tam olarak çözemediler. Bakın dünya. O kadar karmaşık yapıda bir şey. O kadar alışverişi olan bir şey. Hepsinin iletişimi var. Bunun burada olma sebebi onunla hepsinin altta bir bilgisayar ağı var. Bütün misellerle konuşuyorlar. Hep böyle ağlar. Ha, bu muazzam bir şey. Sen bunu çok yüzeysel görürsen. Yeni çiftçi, eski çiftçi. Ne demek yeni çiftçi, eski çiftçi? Bilinçli çiftçi diyelim o zaman. Heh, bak güzel bulduk. Değil mi? <laughs> Bak güzel bulduk. Bilinçli çiftçi olacaksan ol. Daha da devam ettir sülale gibi. Ver. Bir de en büyük, en büyük benim baş şeyim üreticiyi korumak. Benim için üretici çok değerli. Sonradan tabii ki olunabilir. Ama ben bile bu kadar senedir elim toprakta. Bak hocam demişti ki bana bu nasır böyle o zaman şey olmuştu böyle demişti ki bak şu anda burada bile bir tane var. Bu nasır ne zaman sertleşecek sen o zaman olacaksın demişti kaç sene önce. Bu nasırlar sertleşti. Ama ben bile onlar kadar olamam. Olamam. Çünkü onların toprağında onların işi bu. Tarım kitaplardan öğrenecek bir şey değil. Tarım eli toprağa değmenin yani insanın belki çok şey olacağım ama yani konuşmaya bile aslında şey yapamaz. Yani o kadar önemli, o kadar nazik, o kadar üreticinin değerinin bilinmesi gereken bir konu. O size öğretebilir. Ben onlardan çok şey öğrendim. Ben okuldan, ben her zaman söylüyorum, ben okuldan bir şey öğrendim. Ben öyle, okulda kimya okudum.
Bostanlar zamanına giderseniz, hani Bizans dönemine gittiğiniz zaman bile tarım her zaman yapılmış İstanbul'da. Ha, en azından <laughs> yaş sebze meyvesini yapabilmiş ama buğday tarımı da yapılmış, çeperinde her şeyi de aslında karşılayabilmiş. Evet, çok büyük bir metropolis. Dünya nüfusu bu nüfusu oranla belki İstanbul'u tabii ki doyuramayabilir İstanbul. Ha, istersek doyurabilir de. O da ayrı bir mesele. İstersek doyurabilir. Gayet rahat doyurabilir. Onun için benim burayı seçme sebebim zaten İstanbul'un bir köşesini bile koruyabilirsek tarım yapılan ve bu insanlar burada 100 senedir dediğim gibi var ve sizin taze gıdanızı, meyvenizi sağlayabiliyorsa bunu nasıl tutabiliriz diye işlerine girdim yani. Ve tarıma devam ettirme yani sebebim de o. Yani şehir tarımı olmak zorunda. Olmazsa olmaz. Olmak zorunda. Bakın İstanbul toprağı çok bereketli bir topraktır bir de. Yani Anadolu'ya göre bile İstanbul toprağı çünkü hep birikimlerle oluşmuş topraktır. Her tarafı çok bereketlidir. Yani onları artık söylemeyeceğim. Yapılaşma yapmayın, bilmem ne yapmayın diye. Ama olan eğer olanı da varsa dönüştürüp döndürün artık. Üretim yapılmak zorunda bu şehirde. Ve en şeyi Allah korusun bu şehir deprem bekliyor. Kesin damarlarını neyle bir gün sizi o marketler idare eder. Gelmesin. Hani belki çok korkutucu konuşuyorum ama böyle de bir realite var. Girmediği anda açız biz. Hani o kadar da mağdur bu şehir. Gümüşdere'yi yani mahalle statüsünden çıkarıp kırsal mahalle statüsüne soktuğumuz zaman o zaman tarımı da, yani şu anda yapılaşma yok kanunen. Okey, çok güzel. Hani köy içinde konuşuyorum çünkü köyün %90'ı tarımla uğraşıyor, iştigal ediyor. Benim bütün derdim hep ne? Köylü kafayı değiştirmeyecek. Üretici üretmek isteyecek. Eğer üretmek isterse dönüşmez ve üretmek istiyor buradaki köylü. Eğer üretme kafasından çıkıp da benim de 3 tane arazim, o zaman bütün araziler açılır, bilmem kaç bir milyonlar olur, burunlar girer, evler olur. Sadece şehirliyle de değil yani, üreticiyi de tutmak önemli. Şehir yaklaşıyor, insanlar açık alan isteyebilir ama hepsini villalar içinde istiyor. Lüks olsun, lüks olsun. Bu böyle kayıyor. Ne kadar tutacağız? Hep beraber tutacağız. Onun için bu köyü işte yani kırsal mahalleye çevirmek zorundayız. Kırsala çevirdiğiniz zaman o zaman imar açılmıyor. Küçük değerlidir. Bak, büyüğü oluşturmak için o küçüğe ihtiyacımız var. O küçükler bir araya gelerek o büyük olur. Onun için büyük yukarıdaki böbürlenme.
Bir olduğumuzu anlamak mecburiyetindeyiz. Yemek zorunda olduğumuzu, nefes almak zorunda olduğumuzu, içmek zorunda olduğumuzu, yaşamak zorunda olduğumuzu ama bunu da iyi yaşamak insan hakkı olduğunu da anlamak zorundalar, o kadar.